Hayır. Yapma. Yapma Filiz, hayır. Hayırdır inşallah.
Orhan abi, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Ne var, ne istiyorsun?
Ne oldu abi ya sabah sabah?
Ne var, ne istiyorsun?
Abicim gene şirinliğin üstünde. Allah Allah.
Abi yürü git.
İyi günler.
İyi günler hocam.
Selam.
Selam. Atölye çalışmanız bitti mi?
Evet, bitti. Eğer vaktin varsa bir kahve içelim mi?
Ya iyi olurdu ama parça çalışmam gerekiyor.
Neyse, başka sefer o zaman.
Ben çalarken piyanoyla eşlik eder misin bana?
<laughs> Ya aslında benim de pek vaktim yok.
Vaktin olsa eşlik ederdin yani. Neyse, sevindim bunu duyduğuma.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam Harbiye'de bir konser var. İstanbul Yaylı Çalgılar Beşlisi. Masamda 2 tane davetiye duruyor. Eğer bana eşlik edersen söz ben de bir gün sana piyano çalarım. Bu tebessüm kabul anlamına mı geliyor?
Beyefendi ayıp oluyor ama.
Haklısın kardeşim. Kusura bakma. Hayırlı işler.
Hayır, seni dinlemiyoruz. Konu tartışmaya kapalı.
Bence de.
Nergis, hadi.
Eve gitmem lazım benim.
Tamam, eve gidiyoruz.
Kendi evime.
Tamam, tamam kendi evine. Hadi, üşüme.
Evi toparlayıp hemen çıkıyorum abla. Mutfağa bir şey lazım mı, gelirken alayım?
Ha, Hacer, gelirken manavdan kara lahana alır mısın? Bizim manavdan. Bir de salata malzemesi, yeşillik falan.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ay.
Uluslararası anlaşmaya bağlı olarak onaylanmış. Bu niye burada ki?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.